Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Umarım iyisinizdir. Ee, yani açıkçası uzun zamandır bekçilikle ilgili bir e, video paylaşmadık. E, artık geri sayımlar başladı. Yaklaşık iki ay, iki buçuk ay sonra Jandarma ve Emniyet Genel Müdürlüğü olmak üzere iki kuvvet e, bekçilik sınavını dahil edecek. Tüm adaylar her zaman için bekliyorlar, heyecanla bekliyorlar ve bu sene çok yüksek olasılıkla arkadaşlar bekçilik e, başlayacak. Yani uzun zamandır e, sizlere anlatmak istediğim, bahsetmek istediğim e, bir kitap var arkadaşlar. Açıkçası yani ben bu kitabı inceledim. E, iki kitaptan oluşuyor. Ayrıca e, bir de sizlere arkadaşlar güzel bir hediye olarak e, verdikleri bir genel kültür olmak üzere bir soru kitapçığı var arkadaşlar. E, bugün e, anlatmak istediğimiz konu, şimdi e, birçok kişi bekçiliği bekliyor ama ki e, maalesef araştırıp bir şekilde kendi çapında e, uğraşıyorlar. Ama ki her zaman arkadaşlar e, elinizdeki bilgi, taze olan bilgi her zaman daha e, başarı olan bir bilgidir. Bilgi olmadan başarı da olmaz. Bugün e, sizlere bahsetmek istediğimiz kitap arkadaşlar, e, gerçekten uzun zamandır ben de sizlere bu kitabı tavsiye etmek istiyordum. E, bugün bu kitabı sizlerle birlikte paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar elimizde şu anda iki tane e, hem konu anlatım hem soru bankası, küçük de bir hediye var arkadaşlar. Normal şartlarda elimizdeki kitabın değeri arkadaşlar yaklaşık iki yüz lira. Yani bu fiyat iki yüz lira. Ama ki bizler bu kitabı, sizler mağdur olmayın, kimseye mahcup olmayın. Hepimizin durumu belli, ekonomik krizin de olduğu ortada olduğu için arkadaşlar bu iki kitabın değeri arkadaşlar doksan beş lira arkadaşlar. Yani kargoyla çok çok yüz lira bir e, ücret ödeye-, ödeyeceksiniz. E, bu kitabın içeriğini ben okudum, araştırdım arkadaşlar ve sizler için bu kitaba ben kefil olmak istedim. E, kitabın e, içeriğini anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle kitaplar şu şekilde arkadaşlar. Hem konu anlatım hem soru bankası, ayrıca bir de genel kültürle ilgili arkadaşlar. Yani bilginizi tazeleyecek gerçekten çok güzel bir e, hediye göndermişler. E, bu yayıncılığı bizler sizler için araştırdık arkadaşlar. Ya ben de gerçekten bu kitabı sizlere tavsiye etmek istedim. E, ilk olarak arkadaşlar konu anlatım var arkadaşlar. Konu anlatım şu şekilde e, Türkçe olarak başlıyor. Bu şekilde Türkçe olarak başlıyor. Ondan sonra paragraf, e, paragraftan sonra sorular çıkıyor. Tarih sorusu çıkıyor. E, coğrafya, vatandaşlık, fen bilgisi, hayat bilgisi, yani matematik bilgisi. E, yani arkadaşlar sizlerin e, sınavda karşınıza çıkacak bu kitapların gerçekten değeri çok kıymetlidir. Gördüğünüz gibi şu şekilde kitabın içeriği böyle arkadaşlar. E, kitap gerçekten çok değerli. E, bu kitabın normal şartlarda değeri iki yüz lira arkadaşlar. Yani bu zamanda her zaman hani söyleriz yani ekonomik kriz ortada ama ki her şeye zam geldiği için yani, yani bu kitap normal şartlarda bu iki kitabın, hatta üç sizlere gönderen üç kitabın Ek olarak genel genel kültürün arkadaşlar normal şartlarda değeri iki yüz lira. Yani bizler sizler için arkadaşlar bu kitabın normal fiyatını doksan beş liraya indirdik. Yani maksimum yüz lira arkadaşlar. yüz lira değerinde bu kitabın e, gerçekten değeri, kıymeti bulunmaz arkadaşlar. Yani elimizde şu anda bu kitap sınırlı bir şekilde arkadaşlar. Yani birkaç gün sonra bu kitap bir anda yüz elli lira olabilir. E, almak isteyen kardeşlerimiz varsa arkadaşlar e, yorum kısmına linkini koyduğum linkini koyduğum linke tıklasınlar, siparişini versinler arkadaşlar. Ayrıca şöyle bir e, sizler için anlaşma yaptık arkadaşlar. Kapıda ödeme arkadaşlar. Kredi kart yoluyla falan yapabilirsiniz. Ama ki ben kartıma e, kartımı girmek istemiyorum veya güvenmek istemiyorum diyorsanız arkadaşlar adresinizi giriyorsunuz. Adresinizi giriyorsunuz. Kapıda ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Kitabı gözünüzle görüyorsunuz. E, paranızı P T T şube, P T T görevlisine veriyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir geliştirme yaptık. Birçok kişinin içinde olur olmaz arkadaşlar. E, bir nebze de olsa bir güven sarsıntısı olabilir. Bizler bunu düşündüğümüz için sizlerle arkadaşlar e, böyle bir çalışma yapmak istedik. Kapıda ödeme yapacaksınız. E, yorum kısmına sabitledim arkadaşlar. Yorum kısmına giriyorsunuz. Oradan benim yorumdaki linkime tıklıyorsunuz. Kitabı siparişini veriyorsunuz. İki gün sonra da arkadaşlar e, iki üç gün sonra da kitabınız geliyor arkadaşlar. P T T görevlisi kitabınızı veriyor şeffaf bir şekilde. Ondan sonra çalışmanıza başlıyorsunuz. Gösterdiğimiz konu anlatımda arkadaşlar. Yani şu şekilde arkadaşlar gayet kitap hem ince hem ele tutulan bir şekilde çok güzel bir içerikle e, sizler için yapılmış. Ve bu da arkadaşlar soru bankası. Demin anlattığım konu anlatımdı. Bu da soru bankası. Soru bankasında arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten yani adamlar yapmış, helal olsun. Gördüğünüz gibi konu anlatımda okuduğunuz bilgilerin e, artık çözümü e, soru bankasında karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Yani gayet kitap çok böyle e, kaliteli bir şekilde arkadaşlar. E, ben e, tavsiye ederim gerçekten. Sizler için araştırdık ve bunun e, içeriğini de okudum arkadaşlar. E, matematikten başlıyor, fen bilgisi, hayat bilgisi, genel kültür. Yani tüm bilgileri arkadaşlar sizler için paylaşmışlar. E, şöyle. Ayrıca iki kitaptan ziyade arkadaşlar sınav kazandıran genel kültür, e, güncel bilgiler yani not. Burada mesela arkadaşlar e, her şeyi yazıyorlar adamlar. Atıyorum burada e, telefonun icadı, e, adı, televizyonun icadı, yani bizim tarihi eserlerimiz, Türkiye'de e, kahramanlarımız, yani bunların hepsi ilave edilmiş arkadaşlar bilginin içine. E, genel kültürle ilgili sorular sormuşlar. E, gerçekten çok e, avantajlı arkadaşlar. otuz iki sayfadan oluşuyor. Bu da ekstra hediye arkadaşlar. Bilginizi tazelemek için yani iki kitaptan not çıkarmış gibi düşünün. Çok güzel, çok tavsiye edilecek, edilecek bir kitaptır arkadaşlar. Emin olun e, yani bekçi olmak isteyen kardeşlerimiz varsa aranızda bu kitabı almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şu şekilde bu üç kitabın değeri arkadaşlar yüz lira arkadaşlar. yüz lira.
Yani şu zamanda yüz lira bence alınabilecek bir rakam diyebilirim arkadaşlar. Yani hani bu kitabın tek hani elli lira, elli lira yüz. Yani elli lira elli lira arkadaşlar. Normalde bu kitabın teki seksen doksan lira. Yani iki yüz liralık bir değeri var. Bizler sizler için e, kısa bir süreliğine bir anlaşma yaptık arkadaşlar. Bugün bu e, yani iki gün, iki gün sonra, üç gün sonra bu kitap bir anda yüz elli lira da olabilir arkadaşlar. Çünkü baskı sayısı sınırlı olduğu için e, ben de sizleri e, mağdur etmek istemedim. Hemen alın kardeşlerim. Ben tavsiye ediyorum bu kitabı. Bilgi olmadan başarı olmaz. Bizlere güvenen kardeşlerimiz varsa aranızda e, alın. Şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Çarşı Mahalle Bekçisi, jandarmanın e, bekçilik kitabı arkadaşlar. Yazılı sınavı, konu anlatımı ve genel kültür arkadaşlar. Bu üç, bu üç elimizdeki üç bilginin, üç kitapçığın fiyatı doksan beş artı beş lirada yüz lira arkadaşlar, yani maksimum yüz lira. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce konu anlatım, sonra soru bankası ve genel kültürle ilgili not çıkarılmış bir şekilde elinize gelebilecek gayet e, stabil bir şekilde fiyatı gayet normal arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yoruma sabitliyorum linkimizi. Oradan hemen siparişinizi verin. Kapıda ödeme arkadaşlar. İçiniz rahat etsin. Kapıda ödeme. P T T getiriyor. iki iki gün veya üç gün sonra. Zaten e, S M S yoluyla sizlere e, geliyor P T T mesela e, kod gönderiyor. Zaten hani siz sipariş verdikten sonra P T T'ye gidiyor kargonuz. E, sizlere P T T mesaj gönderiyor. Ayrıca zaten e, her şey zaten ortada arkadaşlar. Umarım herkes ihtiyacı halinde alır. E, en kısa sürede alırlar arkadaşlar. Sonra iki üç gün sonra abicim sen yüz lira dedin, şimdi yüz elli lira demezsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle de tutalım.